Düzce Belediyesi Meslek Edindirme Kursları vatandaşların kişisel gelişimlerine katkı sağlamak ve meslek edinmelerine yardımcı olmak amacıyla açtığı kurslarda fark yaratmaya devam ediyor. Belmek'in Aziziye Ana Hizmet Binası'nda özellikle de çalışanlara yönelik düzenlenen akşam kursları haftanın beş günü on yedi ile yirmi kırk beş saatler arasında yoğun ilgiyle sürdürülüyor. Katılımcılar günün yorgunluğunu atarken aynı zamanda becerilerini geliştirerek birçok farklı atölyeye katılma fırsatı buluyor.
Kolay değil mi? Yani.
Değil mi?
Ben buraları
Ya bak. Ben şey yapalım mı? Daha biraz daha daha, daha büyüğü yok mu? Bunun bir büyüğü daha olabilir. Bunun daha büyük, büyük. Elimizdekilerini bitirelim, ondan sonra işleriz. Tabak güzel ama bak tabakta çalışabilseniz var ya daha güzel eserler çıkartabilirsiniz.
ya da daha ince çalışacağım tabakta. Böyle geniş bir daha
Yani geniş veya e,